Peki ya su?
Albayım o ev boş, ısık yok.
Boş olması saklanmak için daha uygun. Oraya da bakacağız.
Emredersiniz.
Kırın. Çekil! Kapıyı neden hemen açmadın? Cevap ver!
Evvela sesinizi alçaltın beyefendi.
Diyorum ki kapı çalındığında neden hemen açılmadı?
İçeride üstümü giyiniyordum, o yüzden hemen açamadım. Ne olur ne olmaz bir Yunan subayı kapıyı çalarsa hemen açalım diye tetikte beklemiyoruz. Müsaade ederseniz ivedi çıkmam icap ediyor. Bir yakınım rahatsız, durumu ağır ve kendisini ziyaret etmem gerek.
Çıkamazsın. Evde arama yapacağız.
Ne sebeple?
General Cevdet ve ailesini arıyoruz.
General Cevdet, şu Yunan ordusunda olan.
Demek tanıyorsunuz.
Tanımamak mümkün değil. Biz Türkler arasında pek kötü bir şöhreti var. Ancak kendisini her ne sebeple arıyorsanız burada vakit kaybetmeniz anlamsız.
Neden? Siz Türk değil misiniz?
Öyle. Aynı zamanda İzmir'in en köklü ailelerinden biriyiz. Böyle bir vakaya karışacak kadar aklımızı yitirmedik henüz.
Köklü bir aile olsanız da sonuçta bir Türksünüz.
Üslubunuza dikkat edin albay. Aksi takdirde kumandan Filipos'la bizzat görüşmek zorunda kalırım. Kendisi bizi, İzmir için yaptıklarımızı, lazım geldiğinde hiçbir harcamadan kaçınmadığımızı sizden daha iyi bilir.
Hanımefendi Simirni'nin en varlıklı ailelerinden, o Sekizadelerin kızı albayım.
Çıkabilir miyim artık? Rahatsız olan yakınım Allah muhafaza belki son nefesini veriyor ve ben şu an onu son bir kez görmekten mahrum oluyorum.
Buyurun.
İyi akşamlar albay.
İyi akşamlar. Hadi toparlanın, gidiyoruz.
Çok şükür gittiler galiba.
Yüreğim ağzıma geldi. İblisleri kapıda görünce.
Haklısın anam, haklısın.
Helal olsun Latife Hanım'a ama nasıl da kendinden emin konuştu.
Evet.
Azize Hanım benim, korkmayın.
Latife Hanım. Siz hala gitmediniz mi?
Köşede bekledim askerler gidinceye kadar.
Allah razı olsun kızım. Sayende kurtulduk.
Son anda gelmiş olmasaydınız şimdiye tevkif edilmiştik.
Bir faydam olduysa ne mutlu bana.
Fayda ne demek Latife Hanım, biz size minnettarız.
Ne demek? Lakin bu aramalar devam ettiği sürece İzmir'de kalmanız çok tehlikeli. Sizi İzmir'den çıkarmaya çalışacağım.
Evet, biz de bunun için uğraşıyoruz. Ama sizi de zor bir duruma sokmak istemiyoruz.
Yo, ben elimden geleni yaparım. Haberdar ederim sizi.
Sağ olun.
İyi geceler.
Hilal'ım nerededir acaba? Dışarısı can pazarı.
Ben nasıl müsaade ettim gitmesine?
Tamam, sakin olun. Cevdet bulup getirir şimdi Hilal'i. İki eli kanda olsa yine bulur getirir. Camın önünde durmayın hadi. Geçin oraya.
Hala uyuyor değil.
Eterin etkisi yola çıkana kadar devam eder.
Umarım iyi kolay. Hiçbir aksilik çıksın istemiyorum. Ortalık sakinleşmiştir. Sen çocuğu sandığa koy. Sandığın ağzını güzelce kapa.
Emredersiniz.
Hey. Ben senin kumandanın değil, patronunum he?
Affedersiniz.
Ben sonradan bir amal bulayım. Beraber dolaşmayalım, çok dikkat çekeriz. Sen burada kal, etrafı kolla. Ters giden bir şey olursa haber ver bana.
Endaksi.
Hah, biri geldi.
Alex'i bu. Bizzat gelmiş.
Arkasındaki kim?
İşte ne bileyim hamalın biri. Baksana sandık da var.
O sandığın içinde inşallah çocuk yoktur.
Sandığa bakmamız lazım. Bakmak için de Alex'i oradan uzaklaştırmamız lazım. Bir şey yapalım.
Tamam ben şimdi giderim, rast gelmiş gibi yaparım, uyalarım onu. Tamam.
Hamal ne yapacağız ya?
Vur kafasına indir, ne bileyim ben be ya.
Dikkat edin tamam mı? Hepimiz dikkat edin.
Tamam haydi.
Leon ne yapıyorsun bırak?
Hemen gitmen lazım buradan.
Sandıklara bakacağım önce.
Hilal. Askerler seni tutuklamak için geldiler buraya. Gitmen lazım.
Sen ne dersin Üsteğmen?
Filipos, babanın Türkler için çalışan bir hain olduğunu düşünüyor. Onu ve sizi arıyorlar şimdi her yerde.
Allah'ım. Babaannem, ablam.
Yakalanmadılar da işte limandan kaçabileceğinizi düşündükleri için buraya yolladı şimdi bütün askerleri.
Halit! Halit! Askerler geliyor. Her yeri arıyorlar.
Bu da nereden çıktı şimdi?
Durmayalım böyle, bir şeyler yapalım.
Götürün, götürün arabayı götürün.
Bak bu kadar askerin arasında Alexi zaten bir şey kaçıramaz. Gitmeniz lazım.
Tamam, tamam.
Siz göz kulak olursunuz değil mi Hilal'e?
Hiç merak etme.
Hadi.
Haydi, hadi, haydi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.